Günümüzde güzellik ve bakım anlayışı cinsiyet sınırlarını aşarak herkesi kapsamaktadır. Bu çerçevede erkeklerin estetik uygulamalara olan ilgisi de belirgin bir şekilde artmaktadır. Peki erkeklerin en çok tercih ettiği estetik uygulamalar nelerdir?
Özellikle son zamanlarda erkek hastalarımızın sayısında ciddi anlamda artış var. Artık erkeklerimiz de kadınlarımız gibi yüzlerine daha çok bakıyorlar. En çok yaptığımız uygulamalardan bir tanesi toksin uygulamaları belki erkek hastalarda ama yavaş yavaş dolgu maddelerini de tercih etmeye başladık erkeklerde. Ama erkeklerde daha doğal gitmek gerekiyor. Çünkü erkeğin yüz yapısı anatomik olarak baktığımız zaman bayanlara göre çok çok daha farklı. Mesela kadınlarda daha çok ön elmacıkların daha çıkık olduğu, daha yuvarlak hatlar, çene bölgesinin daha yuvarlak olduğu, daha şekil anlamında baktığımız zaman yüzümüzü bir üçgen gibi düşünelim. Ama bu üçgen tabanı yukarıda, tepesi aşağıda olan bir üçgen şeklinde olsun istiyoruz. Ama erkeklerde birazcık daha farklı. Çene hatları daha yuvarlak değil, daha keskin, uç kısmı daha sivri çene hatları. Özellikle baktığımız zaman jawline hattının kemik bölgesinin daha belirgin bir şekilde çıkık kemiğin olması. Aynı şekilde elmacık kemiklerinin ön kısımda değil de daha düz şekilde hareket etmesi bizim tercihimiz.
Vegan dolgu uygulamaları erkeklerde daha doğal ve maskülen bir görünüm elde etmeye yardımcı olabilir.
Bunu nasıl yapacağız peki? Dolgu maddeleri bize bu anlamda yardımcı ve bunlar içerisinde en çok severek kullandığımız ürünlerden bir tanesi de vegan dolgular. Neden vegan dolgu? Çünkü içeriğinden dolayı baktığımız zaman daha doğal bir dolgu. Daha çok hacim vermekten ziyade şekillendirmek üzerine hareket eden bir dolgu. Erkek hastalarda da hacim ön planda değil, şekillendirmek daha bizim için önemli. Bu anlamda özellikle vegan dolguyu erkek hastalarımızda daha çok tercih ediyoruz. Uygulama bölgesi olarak çene hattını belirginleştirmek, jawline hattını oluşturmak ve yine elmacık kemiği üzerinde lifting etkisini oluşturmak için erkek hastalarda vegan dolgu tercihlerimizden bir tanesi. Evet, son olarak şunu söylemek istiyorum. Medikal estetik uygulamaları sadece kadınlara hitap eden uygulamalar değil, erkeklerimiz de birazcık bu uygulamalara artık yavaş yavaş başlamaları gerektiğini düşünüyorum.